Evet arkadaşlar, birkaç tane soru sordunuz videoların altında, bunlardan bahsedeyim sizlere. EPC nedir? Abdullah Ustam, EPC nedir?
Elektronik power kontrol.
Yani
Yani ateşleme, aynen.
elektronik ateşleme ve yakıt,
Yakıt karışımı, AFR ayarları, birçok şeyi kontrol eden.
birçok şeyi kontrol eden
Basınç kaçağında yakar, ateşleme bozukluğunda yakar.
lamba. Bu hangi şartlarda yakar? Ateşleme bozukluğunda, yani ateşleme bobininiz hatalı olduğunda ya da buji çatlattığında aracınız yakar ya da yakıt basıncınız normal değildir, bundan dolayı yakar ya da siboplarınız ya da sekmanlarınız kaçırıyordur, bundan dolayı yakar. Eksantrikleriniz eğer varyatörlüyse, dereceleri kaçıksa bundan dolayı yakar. Yağınız aracınıza uygun değilse ve varyatörleriniz doldurmuyorsa, ses yapıyorsa, dereceli eksantrikleriniz istediği konuma gelmiyorsa bundan dolayı da yakar. Konumlardan dolayı yakar. Ondan sonra yağ basınç valfleri var. Yağ basınç valfleri eksantrik konumunu ayarlamak için ya da bazı yerlerde işte basınçla mekanik bir açıyı değiştirmek için bulunan valfler, yağ basıncıyla çalışan valfler EPC lambasını yakar.
Motorun gücünü etkileyen her durumda yakar.
Her durumda yakar. Şöyle söyleyeyim, EPC lambası aynı zamanda vuruntu sensöründen de yakar.
Aynen. O çünkü niye? Güç kaybı yaşıyor.
Evet.
Silindir odasında normal yanma olmuyor. Normal yanma olmayınca ne yapıyor? Bu sefer araba tekleyerek çalışıyor. Tekleyerek çalışınca hemen vuruntu sensörü giriyor.
Aynen öyle. Yani aracınızın bozuk, yani bozuk yanma sisteminde EPC lambası yanar. Bizim Volkswagen'lerde genelde EPC lambası <laughs> yakan aracımız çok oluyor. Piston kırdığında da bunu yapabiliyor. Sekman kanalı kırdığında da bunu yapabiliyor. İşte suboplar yandığında da bunu yapabiliyor. Gaz kelebeğinden de yakar. EPC lambasının birden fazla sebebi var. Şimdi EPC lambasını anlattıktan sonra Passat'a neler yaptım? Onlardan bahsedeceğim. Sözlü olarak bahsedip sonra aracı göstereceğim. Şu an aracı rotaya, rot balansa bıraktım. Ki rota ayarları falan da yapılsın. Düzgün bir şekilde teslim edelim diye. Rota ayarları yapılacak. Bugün de yine teslimimizi gerçekleştireceğiz. Yarın büyük bir ihtimal aracı teslim ederim. Rota ayarından geldikten sonra gösteririm. Bu arada şunu söyleyeyim. Gaz tesisatını biz kendimiz topladık. Ve şu an gaza geçmesinde, benzine tekrar geçmesinde, yakıtında, motorunda teklemesinde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Bana sorduğunuz sorulardan ya da ben size acaba bunda ne var diye sorduğum sorular üzerinden gideyim. Evet, bu araçta 2 adet eksantrik, şöyle söyleyeyim, özür dilerim. 2 adet balans milimiz var arkadaşlar. Motoru yerinden aldığımda balans millerini kontrol ettim. Herhangi bir sarma vesaire, herhangi bir problem yoktu. Grangımda sarma yoktu, yataklarda sarma yoktu. Varyatörü şöyle söyleyeyim, eksantrikle birlikte değiştireceğimiz için varyatörü arkadaşlar. Bunu Değiştirmedik. Kendi inisiyatifimize bıraktık. Çünkü varyatörde ben herhangi bir problem görmedim. Eksantriklerimi de kontrol ettim. Normalde bunlarda dönme gibi bir problem oluyordu eksantriklerin. Ama eksantriğimde de herhangi bir dönme görmediğim için iki eksantrik kullanmak zorundaydım. Yan sanayi eksantrikler 3000 lira, 2500 lira, belki 4000 liraya bulunuyor. Orijinal eksantrikler 6-6500 lira, belki 5500 lira civarında ama bu motor rakamını atıyorum 10.000'deki bir motor rakamını 20.000'e 25.000'e çok rahatlıkla çıkartabiliyor. Bu yüzden motora yaptığımız masrafın neredeyse 3'te 2'si de sadece eksantrik 2 tane parça tutabiliyordu. Bu yüzden biz eksantrikleri inisiyatifimiz doğrultusunda ve müşterinin bilgisi doğrultusunda geri kullandık. Şu an herhangi bir problem çıkartmadı. Ben ortalama bir 60-70 kilometre yol yaptım. Herhangi bir problem çıkmadı. Gayet güzel aracım çalışıyor arkadaşlar.
Bu akşam 200 kilometre zorlu şartlarda gelecek.
Bu aynen öyle. Balans millerimi kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Fakat bunu da şöyle söyleyebilirim size. Biz motor yaptığımız işlemlerde genelde zincir kiti, basınçı, işte basınç topları diyeyim, paletler vesaire, bunların her birini ve aynı zamanda yağ pompasını da değiştirdiğimiz için belki hata silsilesi zincirin germemesinden kaynaklı olabilirdi. Ya da bu aracın yağ basıncının düşük olmasından da kaynaklı olabilirdi. Bundan kaynaklı da sente atlamış olabilirdi. Ama şu an gayet güzel çalışıyor. Motul yağ kullanıyoruz, biliyorsunuz ki 1.8'lerde genelde yorumların altına da yazıyorlar. Yağ yakma olayı var. Biz bunlar için hem piston kollarını hem de pistonları değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü geliştirilmiş bir piston önerildi bize. Yağ yakmasını biraz daha minimuma indiriyor. Motor performanslı, evet, performanslı motorlar yağ yakar ama bunda bu pistonu değiştirerek biraz daha minimize ettik diyebilirim yağ yakma olayını. Durum bunlardan ibaret arkadaşlar. Şu an gayet güzel çalışıyor. AFR ayarımız falan yerinde. Herhangi bir tekleme tuklama olmadı. Tabi dediğim gibi daha bunun sonucu bitmedi. Benim en çok sevindiğim nokta bu sizin dediğiniz o şey olan tesisat, atopot haline gelen tesisatı düzgün bir şekilde topladı Abdullah Usta. Eline koluna sağlık onun da. Gerçekten güzel bir işçilik çıkarttı. Ben motoru topladım, o da tesisatı topladı. Birleşti ve güzel bir şey ortaya çıktı. Birazdan aracım büyük bir ihtimal gelir. Ben bunu size gösteririm. Bu bir de şunu söylediniz. Evet arkadaşlar, Grang'ım ve egzoz milim sentideydi. Emme manifoldu tarafı dönmüştü. Doğru. Şimdi bu gücü aldığında bir tarafı da çevirmesi gerekiyor. Hala da emme manifoldunun nasıl döndüğünü ya da sadece emme manifoldu tarafının nasıl döndüğünü ben de hala da anlam veremedim arkadaşlar. Benzin pompası mı kilitledi desem, herhangi bir şey mi desem o da yok. Yani her şeyi kontrol ederek yerli yerine taktım. Aracı geri kaydırma, evet manuel olsaydı geri kaydırılabilirdi ama araba DSG 7 ileri. Böyle bir imkan da yok. Belki de değiştirdiğimiz malzemelerden kaynaklı olabilir diyorum.
Bundan kaynaklı olma ihtimali var ama şu an sorun yok. Tabii ki de bunu gözlemleyeceğiz. Bu şekilde teslim etmeyeceğiz. Ama inisiyatifimiz doğrultusunda varyatörü değiştirmediğim için ben mutluyum. <laughs> Sonuçta ortalama bir 10-12 bin lira bir fiyat rakamı vardı. Ama onu değiştirmediğim için mutluyum ama diğer malzemeleri, yağ pompasıdır, zincir kitidir, onları mecburen değiştirmek zorundaydım. Fazla uzatmaya gerek yok. Sorulan sorular bunlardı. Bunları şöyle kısa bir kesik yaparak cevaplayayım dedim. Bu video normalinden biraz daha uzun olacak arkadaşlar. Aracım gelsin. Aracımın çalışmasını size göstereyim. Ne kadar kilometre yaptım onu göstereyim. Ondan sonra arıza kodlarım var mı? Bunlardan bahsedeyim, göstereyim. Çünkü bu araçlarda biliyorsunuz sente almak işi biraz sıkıntılı. Bir diş ya da iki diş kayabiliyor. Bunda ben daha öncesinde 2000 TFSI'larda da ya 1.8'lerde Passat CC'ler olsun, Audi A5'ler, A4'ler olsun. Daha öncesinden bu motorla aşina olduğum için 2000 TFSI ile 1.8 neredeyse hemen hemen aynı. Sadece piston hacimleri değişik. Ama güzel, sevdiğim motorlar. Ha bir de şunu sordunuz arkadaşlar. Bu motor tavsiye ediyor musun? Yani binilir mi? Bunda ben Abdullah Ustam'ı da yanıma çağırıp şu anda kendisi bir araçla uğraşıyor. Onun içeriğini yapacak mıyız bilmiyorum. Opel Opel deyip deyip duruyor. Başlamıştım. Belki sonunu getiririm. Abdullah Ustam'ı da buraya davet ediyorum.
Ta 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 ta.
Hoş geldin. Otur. Ha buraya otur.
Küçük küçük aynen. Yok lan, sapla işim yok.
Az yanaş yanaş. Az yanaş.
Gelirim.
Az kameraya çevireyim sana doğru. Heh. 1.8 motor binilir mi?
1.8 motor binilmez.
<laughs> Niye?
<laughs> TFSI'ler, TFSI'lar biraz sıkıntılı arkadaşlar.
Arkadaşlar Abdullah Usta'nın yaşını da buradan söyleyeyim size. Kendisi 33 yaşında.
Evet. Yaş kemale erdi.
Kendisi 33 yaşında, ben 26 yaşındayım. Hiç benziyoruz mu? Yani ben 26, o 33'e benziyorum. 27'ye gireceğim.
Şimdi şöyle düşün ama bir de. Korona riskine ben daha çok yakınım.
Niye? Ne alakası var?
<laughs> Yaşta.
Ya şimdi korona değil mevzu ya. 1.8, 1.8 abi.
Abi 1.8 binilir mi? Binilir. Ama bu şekilde LPG bağlatacaksanız binmeyin abi o arabaya.
Ya aslında güzel ama.
Evet. Ben LPG bağlatmanızı tavsiye etmiyorum. Niye? Şimdi bak biz bu motoru yaptık. Normalde bu motorda koyarsın suyunu motor yaptıktan sonra kendisi şıkır şıkır havasını alır.
Aynen.
Biz burada 1,5 saat bu arabanın havasını almak için göbeğimiz çatladı. Niye? LPG boruları, araba normal sıcak, fan açıyor, LPG boruları hala buz gibi. Niye? Hava var çünkü, atamıyor.
Ben hayatımda ilk defa Volkswagen'in çat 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 kaynattığını gördüm.
Ha, kütür kütür Opel yapar, ne bileyim Fiat yapar, başka araçlar yapar. Volkswagen'de hiç böyle bir şey yok. Volkswagen'e bırak, aynı seviyede bırakır.
Aynen öyle.
90'da fanını açır kapatır, o kapak açık olsun.
Biraz kullanırsın, yarım litre eksiltir, tekrar tamamlarsın, ondan sonra devam edersin.
Heh. Tamamlarsın. Volkswagen'de böyle sıkıntılar olmaz idi ta ki LPG'li TFSI'leri görene kadar.
Ya aslında böyle ben kötümser bakmıyorum. Yani LPG kullanılabilir.
Ya aslında 1.8 kullanılabilir. Şu anda mesela son zamanlarda benzine de bayağı bir indirim geldi.
Aynen.
Yani bu...
LPG'li kullanmasın. Ben sevmiyorum.
Ama bu LPG ile benzini biri yakıyor bundaki sistem.
İşte bir yakıyor. Bence manasız.
Ama sen şimdi gideceksin geleceksin ya.
Gideceğim geleceğim. Benzin de gideceğim geleceğim.
Bence LPG ile git gel.
<laughs> Neyse bir de LPG'yi beni deneyelim.
Ya Abdullah Usta şimdi bunun şeyini yapacak, testini yapacak herhangi bir şey var mı diye. Biz varyatörlerden, kasnaklardan, eksantriklerden çok korktuk aslında.
Aynen.
Bir problem çıkartır.
Evet. Git gel git geller yaşadık ama kardeş dedik ne olursa olsun bir daha söker bir daha yaparız.
Aynen. <laughs> Aynen. Bu lafı zaten pek çok duyuyorsunuz.
Ama
Bir daha söker bir daha yaparız dedik.
o milyarlarca parayı adama yansıtmayalım dedik.
Aynen.
Hiç olmazsa bir deneyelim. Kerem Usta TFSI konusunda bayağı tecrübeli. O daha önceden söktüğü için yani ben bunda bir şey görmüyorum dedi. Dedim bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Sen görmedim diyorsan arkasından sonra bir şey de çıksa aynen sökeriz dedik.
Balans millerini falan da kontrol edin.
Yapacak bir şey yok ki bir şey de çıkmadı şükürler olsun.
Allah şükürler olsun.
Bu araba nasıl sente atlattı soracaksınız. Hiçbir fikrimiz yok.
<laughs> Ya o konuda çok her şey yani muamma.
Yani <laughs>
Balans milleri sarmadı.
no kasnak dişlerini anlattın değil mi?
Dişliler normal, her şey normal ama
Normalde onlarda bir dönüklük olsa biz dişleri sökünce çok bekledik. Hani atladı mı yerinden, üzerlerini yedi mi?
Hı.
Hiç öyle bir iz de yok.
Canım benim, zincir kitinin dişlilerini getirir misiniz, ayırdığınız dişlileri? Bir de bunda şunu söyleyeyim.
Bak şeyde
Kasnak cıvatası gevşeyebiliyor arkadaşlar. Tuhaf bir dişli.
yukarıda yeşil kutuda mı?
Yukarıda mı?
Aynen. Aha.
Bunlar da kasnak gevşeyebiliyor arkadaşlar. Kasnak gevşediği zaman da tırırt,
O mu alacak?
Bakarız önce parasını veririz ama.
olay bitti.
Aynen.
Yani anında zincir gitti. Kasnağı düzgün sıkamazsanız kasnak gevşediği an cort. Yüzüme bakana kadar.
Sinan yeşil kutuyu getirsene.
Aha.
Şu dişli vardı ya.
Yeni çıraklar.
Yeşil zincir seti kutusu vardı ya.
İşte
Eski.
şeyin mi Mercedes?
Aha. Yok.
Yok yok. Volkswagen'in aldık ya zincir setini.
Volkswagen.
Evet.
İçinde dişliler var. Bir de sürekli soruyorlar. Bu araba kaça bitti, kaça bitti, kaça bitti. Para olarak arkadaşlar söylemek şöyle. Bir, müşteri istemiyor söylememizi. İsteyen olsa da ikinci olarak ticari prensibim olarak kesinlikle bunu söylemeyiz biz.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yani bu konuda ısrar etmeyin. Yazmayın da kaça bitti, kaça bitti, kaça bitti. Yani aracın sahibine ulaşırsanız sorun kaça bitti. <laughs>
Hayır. Sorma sebepleri ne, amaçları ne? Bu işin mutfağıdır. Kaça bitti, kaça çıktı bu işin mutfağıdır. Hatta yatak odasıdır. Yatak odasına niye sokayım yani seni?
Adam açık ve net konuşuyor. Bak ben hiçbir şekilde bu videoyu ne keseceğim ne şey yapacağım. Diğer videoları kestim. Başında birkaç bir şeyler ben yaptım ama o hareketlerin bize yakışmadığını düşünerekten video parçalı parçalı gelecek. Çünkü gerçekten bize yakışmayan hareketlerdi.
Evet.
Kendi içimizde eğleniyoruz ama. Onu da söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz dişliyle şu gördüğünüz dişlinin ikisi de arkadaşlar zincir setinin içerisinden çıkıyor. Paletleriyle birlikte. Pompalar mompalar derken bunların hepsi çıkıyor.
Evet.
Şimdi şu arkada bir size şöyle bir yer göstereyim. Bu yer arkadaşlar Grang'da da var. Bu yeri çaktığınızda şu gördüğünüz yerler tutuyor Grang'ı. Yani cıvatayı önden sıkıyorsunuz. Önde de böyle bir şey var. Bu da Grang kasnağında aynı şekilde karşısı var. Buraya bu ikisini montalıyorsunuz, sıkıyorsunuz ve olay bitiyor. Biz mesela şurada bir çertik var. Ben bu çertikten de şüphelendim. Acaba döndü mü diye. Ama gördüğünüz gibi bunda bile herhangi bir iz yok. Ama bunları değiştirdim şu anda mesela. Arabanın üstündekilerin hepsi sıfır, yeni. Şu da balans milinin avarı dişlisiydi. Bu da kırıldığında aynı problem yaşanıyor arkadaşlar. Bu dişliler de şu an elimde var. Çiçek gibi gördüğünüz gibi ama tereddütte kalmamak için bunları da değiştirdim.
Evet.
Bunlar da değişti. Bunu da bu şekilde anlatalım. Bundan dolayı da sente atlatabiliyor. Ha, zincir uzaması da sente atlatıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Ama bu araç öyle bir şey de yoktu.
Öyle bir şey yok ama şu dişlerin üzerindeki izleri göstereyim sana.
Biraz vurma vardı.
Ha. Şöyle arkadaşlar dişilerin üzerinde şu kısımlarda görüyorsunuz parlayanları. Dişilerin üzerinde zincir izim var. Ona yok diyemem. Bu partide böyle uzun tuttum. Neden uzun tuttum? Kiminiz kısa istiyor, kiminiz fazla istiyor. Ne oldu ne bitti öğrenmek istiyor. Ya da bu teknik terimi soranlar var. Bunları merak edenler var. O yüzden bu video olabildiğinden uzun oldu. Kusuruma bakmayın diyorum. Passat gelince arkadaşlar ben normal çekimini nasıl çalıştığını da size göstereyim. Durum bu. Bir dahaki kesikte görüşürüz. Passat geldiği zaman görüşürüz.
Aynen.
Böyle bizi çok izlemek istemeyen arkadaşlar varsa, hani bu anlatımlarımızı ya da yüzümüzü görmek istemeyen arkadaşlar varsa direkt kanal aboneliğinden çıkabilirler. Onu da söyleyeyim. Bizim buradaki amacımızı farklı yönlere çekebilecek yorumlar da bazen alıyorum. Bunlar benim canımı sıkmaya başlıyor. Yok işte efendim birilerinin yorumlarına cevap vermiyormuşuz da bilmem ne de. Bugüne kadar cevap vermediğin yorum var mı?
Yani genelde herkese vermeye çalıştık ki biz işimiz video çekip yayınlamak değil. Biz burada yaptığımız işi sizlere gösteriyoruz.
Evet.
Bu bizim için, bu kanal bizim için bir araç.
Yani bunu
Amaç değil. Bizim amacımız burada araç yapmak. Burası araç bizim yani.
yani birisi, ben bunu niye söylüyorum onu söyleyeyim. Birisi arkadaşlar, bir kişi yorum yapmış. Aşağıya bir soru sormuş. Ben bu videoyu gece attım. Soruyu da gece 1'de sormuş. Ben rüya <laughs> görüyorum herhalde o zaman. Şimdi sabah da Biliyorsunuz ki dükkan açıldığında işte ne bileyim müşteriler vesairesi yoluna konur. Ondan sonra artık sosyal medya hesabı bakılır. Ki şöyle bir şey de var. Bizim sayımız gitgide artıyor arkadaşlar. Ben 48 saatte 50 bin 60 bin görüntülenme alan bir kanalı yönetmeye çalışıyorum tek başıma. Takdir edersiniz ki bunun 1000 tanesi bana soru sorsa, her bir kişiye 5 kişi 5 dakikamı ayırsam bunun ucu bucağı gelmez ve yetişemiyorum da. Ama hani o kişi beni üzdü. Daha öncesinden de ben görmüştüm onun yorumlarını. Ciddi anlamda beni üzdü. Yani ben de dedim ki abi biraz bekleseydin zaten yorumuna cevap verecektim. Her an her dakika biz sosyal medyanın içerisinde değiliz. Sadece bu o arkadaştan dolayı bunları söylüyorum. Biraz beklersen abi mümkün olduğunca yoruma cevap veriyorum zaten. Vermiyorum değil. Bu arada şunu da söyleyeyim, eski videolarıma geri dönmüyorum. Yeni videolarımız zaten yorumları çok fazla oluyor. O yüzden eski videolarıma geri dönüp de bazen böyle denk gelirse bildirimlerden cevap veriyorum ama geri dönemiyorum. Bu konuda da beni yanlış anlamayın. İşlerin yoğunluğundan dolayı böyle bir açıklama yapayım dedim. Ama abi beni üzdün. <laughs> Söyleyeyim sana yani.
Ya soracakları soru varsa hemen bu videonun altına bir iki gün içinde yapsınlar.
Aynen.
Yoksa gidiyor yani. O bizden artık çıkıyor.
Aynen.
Biz bakamıyoruz ona. Hemen yeni videoya bakıyoruz.
Bakamıyor.
Oradaki soruları cevaplıyoruz.
Aynen öyle. Yani bu videonun altına yapıştırırsanız bu video 2-3 gün içerisinde ben buna bakıyorum ama sonrasından geriye dönmek biraz zor oluyor.
Aynen. Evet.
Dönüyorum, dönmüyor değilim ama hani böyle boş kalacağım da böyle hiç şey yapacağım da o da imkansız gibi bir şey, kalamıyorum çünkü boş. Sürekli bir şeyler araştırıyorum. Durum bu. Videonun zaten 17 dakikası konuşmayla geçti. Ya da ben bunu şey olarak mı atayım? Passat'ta neler yaptık?
Ama bunu son part atarsınız.
Ha, en son part mı?
En son.
Tamam öyle yapayım.
O zaman şöyle diyelim. İzlediğiniz gibi arkadaşlar, Passat'ımız çok güzel çalışıyor. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok.
<laughs>
Hatta Ladi'ye gidip geldim. <laughs> Büyük ihtimal öyle olacak.
Aynen. <laughs> Büyük ihtimal bu yayına girdiği zaman öyle olacak.
Aynen.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bunu da bu şekilde hem sohbet hem Passat'a ne oldu, hem EPC lambası hem sente o bu şu konuşmuş olalım diyorum. Başka da anlatacak bir şeyim yok. Başka da takıldığımız bir durum yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki işlerimizde, icraatlarımızda, içeriklerimizde.
Aynen.
Allah'a emanet olun.